Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuyla yine karşınızdayız. Yanımda saplama Cesim var. Yine tapınak moduna atlıyoruz. Siz istediğiniz biz yapıyoruz arkadaşlar. Bugün iyi gaza geldik. Neşemiz yerinde. Ayarı vermeye hazır mısın bacısı? Yeri gidelim şunu.
Hazırım.
İçlerinden geçecek şunların. Evet, çayır manyakları aşağı iniş yaptı.
Abi
Gelin bekleyin lan. Kelle kesenler geldi. Allah! Kardeşim silahımız var, yapıştır. Mutant aldım. Allah! Nerede adam? Adam var mı? He? He? Logarlı çocukları. Bir dakika. Haşladım. Mermi yenileyip geri gireceğim. Bir dakika.
beni, beni görmüyorlar.
O zing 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 zing. Aa! Kardeşim üç tane, üçü de <laughs> balon oldu, yukarı çıktı. <laughs> Oo, haşladım kendileri. Gel gel gel.
Beni tepeden görmediler. Ben tepeden aldım.
Şunlara bak.
O delikten aldım onları.
<laughs> Gitti. Gel kardeşim, içerisi asri mezarlık gibi oldu. İçeri girerken bir Fatiha okuyalım.
Bence oyuna girmeden önce yanımıza bir tane hoca alalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, yağlı balcanı çektim.
Bunları gömmeye adam lazım.
Şimdi buna bir de uzatılmış şarjör takarsam. Cesim hazır mısın? Aşağı inecek. Yürü. Yürü kardeşim, canlı yemi saldım arkadaşlar önden. Ee, ee, ya. <laughs> Onun kafası patladı kardeşim, gir. Sa- seni kaçtım ama yanlış anlamayın değil mi?
Bana pompalıyorsun ama canım da pompalanıyor.
Kardeşim canın fullensin diye pompaladım sana, yanlış anlaşılmasın ya.
Fark ettim abi. Bir şey yarar.
Kahpenin tövbesi havucu görene kadarmış. Yürü. Kim attı onu? Hı? Erkekler gelsenize. Kardeşim dümbük yukarıda. Bir dakika. Neredesin? Çık. Çık. Deliler geldi. Gir kardeşim gir.
Gel lan buraya.
Hı? Hı? Çık. Dur. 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 Ha, yapıştırdım kardeşim arkadan. Abi arada sana da çekeyim ama.
O benim hoşuma gidiyor.
Hakkını helal et.
O benim hoşuma gidiyor. Sen çekmezsen daha kötü.
Hoşuna mı gidiyor? Evet, cebimizi doldurduk arkadaşlar. Bunlar da bir bok yapmayık da. Şimdi aşağı iner bir M yirmi dördümüzü çeker o biter yani. Abi parayı doğru yere yatırmayık. Ne yere aşağı atacaklar bizi, yere. About. Birdenbire boşluğa düşünce yüreğim kalkıydı. Evet arkadaşlar, şamar olan gibi aşağı inişimizi yaptık. Nereye inecek? Gene bizi dağın başına attılar. Kardeşim araç maraç yok mu?
Vallahi araç bakıyorum da abi burada bir kuru traktör var.
Traktör mraktör de olur.
Onunla benzin yok.
Şimdi havada bir tane A V M yemediler mi ilk lan?
Onu sen yaparsın ha. Abi.
<laughs> Şeklimiz var usta ya.
Şeklim var.
Aa adam gidiyor. Ben ineyim ha. Çabuk gel yanıma, yanıma gel.
Bana doğru geliyorlar sanki abi. Sen sık sen sık.
Gel deli ol derler. Ee, yedi mi yemedi mi? Yedi mi yemedi mi? Yemedi arkadaşlar. Yemedi. Kolumu satlığa çıkarayım arkadaşlar. İki sahur yemeği takas olur. Cesim ben bastım, sen gel. Dümükler çıktı.
Vurayım mı?
Bir dakika. Gel. Ee, dur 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 dur. <laughs> Patladı. İki tanesi indi kardeşim. Sumset kafadan indi.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu gene son mermiyi vazelinledin mi?
<laughs> Son mermi okunmuş kardeşim. O ataşlı gidiyor.
Vallahi abi senin bu son mermiler ya vazelinli ya gres yağlı.
Au! Ya bu habersiz sıkıyorlar birdenbire adam çalınıyor ya.
Ne bizi?
Arkadaşlar burada çalınmak Antep dilinde korkmak demek.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Çalındık mı çalınmadık mı?
Yorumlara yazın gerçekten. Allah Allah. Oğlum bu ne?
Arkaya girdiler bir de. <laughs>
Ramazan kahkesim dağıtıyor oğlum. Bir de şey ya, acından ölüymüş gibi koşuyor. <laughs> Allah'ıma sıkmasa gelir kulağımızı ısırırlar ha. Arkadaşlar şu cebimizdeki paraları bir harcayak unutmadan. Ne alayım, bir altı six falan. beş elli altı yok. Hiçbir şey gelmiyor lan, niye? Allah Allah. Bu ne oğlum, cuma namazı çıkışı gibi hepsi bize doğru koşuyor. Yeri nereye götüreceğim bizi?
Şoför sen olduğun için sen biz nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar drop'a geldik. Şeklimiz var. Kardeşim sana da bir X, X suite çıkarak ya.
Abi benim normal bir kıyafetim olsa bana gene yeter ya.
Evet.
X suite'e gerek yok.
Ama senin bu özelliğini seviyorum. Şükür ediyorsun ya. En azından üstünde asbabım var diyorsun ya. Asbab bu arada kıyafet demek arkadaşlar. Artık yengeme alt yazı geçeceğim ya. Alt yazı geçmem lazım arkadaşlar, yorumlarda yazın. Ha! O ne? Uçuyor. <laughs> Nereye gidin deli oğlu deli? Ee? Durun. Dur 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 dur.
O ne ya?
<laughs> Öldü uçtu amına.
Adam öldü de gene son mermiye gitti ha.
<laughs> He ya. Oğlum adam sanki pide kuyruğuna yetişecekmiş gibi <laughs> iftara geç kalırsın ya. Öyle basıydı amına. Keşke vurmasaydık. Belki niyetlidir la.
Öbür tarafa giderken şey doldu abi.
<laughs> Kardeşim motoru öyle bir devirdi ki bence adama kabir azabı da olmaz.
Oruçlu gitti.
Gene kurban oldum Allah bir de. Böyle bir ölüm şekline olmaması lazım. Şu rahmetlinin arkadaşlar bir lootuna bakak. Motorcu arkadaşımızın.
Pek de bir şey yokmuş.
Kardeşim Red Zone'da düşmezdik değil mi la Red Zone'a? Gerçi bizde bu şans varken. Allah kötü yola düşürmesin kardeşim. Red Zone düzelir yani. Kimse yok lan. Aba!
Derken <laughs>
O kim lan? Ne sıktım tıntış? Gel buraya gel gel. Hı? Oğlum senin senin derdin ne? <laughs> O nasıl bir gitme şekli lan?
abi adam ölmeden F tuşuna bastın ya. Yani bırak adam üstündeki asbabı çekti direkt.
<laughs> Adam öbür tarafa gitmedi. <laughs> Kıyafetlerini çektim amına. Evet arkadaşlar e, hava drop'una gidik. Airdrop diyemeyeyim. Airdrop dedim işte amına.
Yan tarafta adam adam adı çıkıyor, gördün mü? Yapma bey.
Yapma bey. Birazdan yapacağız arkadaşlar. Nerede lan? Arkadaşlar Birecik Kalesi'nde kimse yok. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereceğim. Birecik'te kelanak diye bir kuş var. Dünyada sadece orada var arkadaşlar kuş. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Hadi. İyi bir rush'ımız yok mu şimdi?
Yok.
Evet. Şuradan bir etrafı bokuslanalım arkadaşlar.
Sağdan geliyorlar bence abi. Bak ben araba gördüm ha.
Neden? Sağ taraf hangisidir?
Atoros aa geliyor bak.
Ha, yat kardeşim dara. Yapıştır. Allah bir. Yedim yemedim. Yedim yemedim. Dur dur. Dur. Yapıştır. Of, duman çıktı. Duman çıktı kardeşim. Yapıştır. Oğlum nasıl düşmediler la bunlar bu kadar mermiye? <laughs> Gülme. Gülme, oyuna odaklanamayayım, gülme. <laughs> Sen de mi?
Uuu, kulağımı sıyırdı, kulağımı sıyırdı.
Bir dakika, zengin işi sağlık çantası kullanayım arkadaşlar. Uf, sanki gerçekteydim lan bana.
Sanki gökyüzüne bakayım ben de ama. Neyse bir aspirin alayım hele.
Omzum çıktı lan.
Furkan hele bize bir Novalgin yaz.
Arvoles ne lan?
Arbele.
Neresi erkek, çık hadi. Sıkın arkadaşlar, it de sıkı, siz de sıkıyorsunuz. Gidi abi kelle. Arkadaşlar kellesine bir tane gider deliği açtım.
O arkadan atıyorlar ha bize.
Nerede?
Arkadan attı, arkadan arkadan. yüz doksan beş yönü.
Oğlum ben arkadan yemesini sevmem.
Oo.
Arkadan yemesini sevmem ben. Bin çabuk. Erkek adam arkadan yemez. <laughs> Bin, bin basa.
Bas abi, bas abi, bas. Bas abi, bas abi, bas abi.
Bas gidelim abi. Nereden nereden geldi o? Arkadaşlar konum değiştiriyoruz. İt de konum değiştiriyor biz.
Aa bak bak.
Aa! Oğlum bu ne? Yapıştı kardeşim.
Yedim mi yemedim mi lan? Yedim mi yemedim mi?
Yapıştır kendine. Dara, dara kardeşim dara.
Dur abi. Yeniliyorum. Yağlıyorum mermileri. Yağladım.
Dördü. Yapıştır. Allah'ına kurban lan senin. Oğlum kardeşim nasıl çaldım ama. Yani güzel alıyorum ha.
Adam.
Sonuna kadar sen hak ettin ama. Aha.
Uuu yedim abi, yedim yedim.
Neredesin?
Kalkan at kalkan.
Bayıldın mı? Bir dakika sisliyorum sisliyorum. Gene burası cehennem gibi oldu. <laughs> Baba ne olmuş sana baba?
Siz nereden çıktı?
Baba ölmüşsün sen baba. Oğlum sıkmayın lan. Oruçlu ağız şeye girdik zaten. Arabanın anasını belediler. Çık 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 çık. Orada yağ, yağlayacaklar bizi, çık.
Abi yukarı sisle, yukarı sisle abi.
Kaç. Sis mi kaldı? Üç tane sis varmış da. Yeri kaç. Abo. Oğlum ne oluyor lan?
Savaş alanının içinde kaldık abi, çık.
Can bas, canlı bas kardeşim yeri. <laughs> Yeter lan. Sıkmayın lan. He? Bir tanesini indirdim kardeşim. Tekinin kafası patladı. Ha, araba geliyor.
Nerede?
Araba geliyor.
Nerede?
Ee? Deli geldi lan. Allah'ın ekmeğini yediklerim sizi.
Geldim abi, geldim geldim geldim.
Cesim al.
Abi bence bağırını öldü adam.
Cesim.
Bağırdı.
Adam utandı öldü lan bence.
Bağırdın öldü adam.
Arkadaşlar götümü daha fazla yırtmayayım mı? Yorumlarda yazın. Kardeşim heyecanlanayım ya. O anı benim yaşamam lazım biliyor musun? O yüzden bağırayım yani. Şov olsun diye de. Heyecanlanayım. Nereye gideyim bak. Hı. Hı? Oğlum iki tane mermi kalmış da içinde.
Abi.
Kardeşim alan geliyor alan. Bin hele bin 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 bin. Kardeşim şu ağrı kesiciyi basar basmaz basıyoruz buradan.
O bomba attı, bomba attı, bomba attı.
İt de bomba atı, kendine bomba atı.
Alacağız ya, bu maç bizim abi.
Tamam abisi. Yürü.
Önümüzde, önümüzde, dur dur dur.
Dur dara yapıştır kardeşim. Ça! <laughs> Kafası patladı o. <laughs> Gitti yürü gidelim.
Oo, rahmetli Yama Bey gitti.
<laughs> Yapma bey. Oğlum hakikaten de aldık onu. Yapma bey.
İnşallah hanıma da denk geliriz.
Abicim işte Antepli olduğumuzu bilmedi biliyor musun sıkarken. Kendinin suçu yok.
Mermiler nohut dürümüyle kavurmanın diyarından geldiğini bilir.
Arkadaşlar on bir leş güzel maç döndü. Birinci olmasak bile bunu atacağız. Kusura bakmayın. İyi maç dönüyor yani. İleriden fişek patlattılar.
Evin önünde, evin önünde, eve, eve sür, eve sür, eve sür, eve sür.
Nerede? Yapıştır kardeşim.
Yapıştırdım abi.
Allah! Hı! Oğlum arabayla üstünden mi geçtim?
Adamın depesini.
Ya şu bir şeye atınca otomatik alıyor ya. Ben sanki kaldırı yere vuruyorlar ya. Evet arkadaşlar. Abav!
Drop'a sür abi, abi drop'a.
Tamam lan arkadaşlar demeyeceğim tamam. Abav! Kardeşim açlandım.
Ben sargı bezini kendime soktum abi, dur.
Kulak mememi yırttılar. Nereye gidecek de? Şu depeye alak. Drop alak mı?
Yok kulübe, kulübe, kulübeye sür abi. Kulübede biraz dinlenelim, ondan sonra devam edelim.
Bu bizim kulübe fantezimiz neyi ben anlamadım ya. Kulübe gördüm dayanamıyor arkadaşlar. Şunu basayım. Kaç tane sağlık çantası bastım la ben?
Senin kas var mı yok mu?
Allah'ıma var ya bu şu böbreğimin altı komple delik deşik.
Senin kas varla yok arasında ben.
Allah'ım ayağımdaki nasır patladı. Böbreğimin teki yok. Karaciğer yorgun. Ölüme beş kalayım ben.
Pat, padişahım çok yaşa.
Padişahım çok yaşa. <laughs> Yere gidelim. Nereye gidecektin tış?
Tepeye al abi. Drop oynarsın.
Arkada topukluya çok seksi duruyorsun kardeşim ha.
Bir dahakine jartiyer giyeceğim abi.
Yok onu giyme, o yanar. Allah! Ha araba geldi. Cesim Toros geldi eve.
<laughs> Hiç hesabında yoktu böyle haşlanca. Şu arabayı şuradan çekek.
Onu söyleyeyim. Vallahi daha ben de onu söyleyecektim.
Kutsal pijlemeler çünkü direkt arabaya çekilir. Benim cam niye gitti ya? Kardeşim yerim nasıl? Yerim nasıl arkadaşlar? Yorumlar, yorumlarda yazın. Zıy! Ho! Yürüyor! Alnına delik açtım kendin. Gel. E. O bir tane yiyince tabi içeri kaçtı. Yemedi. yedi altmış ikiden korkuyorsan oyuna girmeyeceksin usta. Kapıyı niye patlattın ne? Ama yedim. Yedim bir dakika.
O da o da seni görmüş.
Hangisini basayım ne? Hı. Kardeşim yürü. Oğlum benim kaskım yokmuş ne? Bere mere bir şey yok mu kafama geçireyim? En azından vurdum kafamız dağılmaz böyle etrafa sıçramaz. Arkadaşlar nasıl gidik yorumlarda yazın. <laughs> Yeri bin. Allah'ın verdiği canı kullar alamaz lan. Yürü. Abo.
Tabi tabi arkada sen durmuyorsun, ben vuruyorum.
Tabi M K ile atmıyorlarsa alamazlar arkadaşlar. M K ile çok güzel alırlar. Allah'ın dediği olur, yürü gidek. Oo. Oyun kas bilgisayar mı patlıyor acaba? Bu kasma del çünkü. Normal bir kasma del.
Bence remler yandı.
Remler yandı arkadaşlar. Ee, ekran kartı bitik. Abo. Kardeşim ileride çatışma var, yürü gidek. Oğlum benim kaskım bile yok, kaskım bile yok. Ölüm artıyım yürü.
Dur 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 ben. Hele, hele bak hele ya.
Yürüyen taziye eviyim ben şu an.
Domalmışım arkada bekleyeyim adamlar bana kurşun sıksın diye.
Allah'ın dediği olur arkadaşlar. Drop'a geldik. Bunlar şimdi yukarıdan patladılar. Heh. Ben A V M alayım, sen de istersen osuruk çiçek, osuruk çiçeğini al. Dünya bizim olsa ne yarar? Oyun bitti.
Dünya boştur lo.
Dünya boştur lo.
Sağdan abi, sağdan sağdan sağ, sağ, sağdan tepeden oynayalım abi.
Nerede? İçimde sanki bizi zomurdatacaklarmış gibi bir his var ha. Niye desin?
Nasipte varsa ötesi yok.
Nasipte varsa.
Abi ön tepede dur. Ön tepede dur, adamları gördüm.
Nerede?
Önümüzdeler, tam önümüzdeler, tam önümüzdeler. Dur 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 dur.
Oğlum ben niye göremedim adamları?
Ağacın orada, ağacın orada.
Ha gördüm. Gel. Evet arkadaşlar son fight'ımız oluyor. Şu. Ama mazot değilsin. Mazot atmam lazım. Dur bir dakika. Kardeşim kalkanı açtım. Neredesin?
Sağdayım, yatıyorum abi.
Kardeşim biraz geriye açılacağım. Yeri.
Beni domuzarttılar.
Cesim.
Abi.
Oğlum çok kötüyüm ya. Bir basmam lazım bunu.
Abi alırsın be.
Gelin. Geliyor arada alın. Arada alın. Allah ekmeğini yediklerim size mi? <laughs> O kadar oynadık. Allah size yedirmesin bu win'i.
Allah belanızı versin.
Allah size bu win'i yedirmesin şöyle. Az mübarek günü. Evet arkadaşlar yine lobiye geldik. Allah'ın dediği olur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Üzülmeye gerek de yok. Güzel oyun döndü. Sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Fazla uzatmayalım.
Var mı bizden bir emriniz?
İyi dedin dayısı.
Başka oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet bir sonraki oyun videosuna kadar kendinize popüler davranmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ciao.